Tamamdır. Vallahi titretiyoruz abi. Bak burada yanımızda da bizim milli felaket Ahmet abimiz var. Sen oynayabilirsin ya, sıkıntı yok.
Ulan bir tane çan atmıyor bak.
Güzel bir şeyler yakala.
Bir tane. Hah.
Adam attı dört tane.
İnşallah atar da.
Bunda gözlerim bozulur ya.
Çok çabuk kesti be.
Vallahi gözlerim bozulur. üç lira veriyor bunlar. Niye böyle ya Bülent?
İki buçuk T L oynuyorsun lan, ne verecek?
Kaç lira oynayacağım? beş yüz lira mı? Benim fabrikam mı var? Aha patladı, ne patladı?
Oo.
E yüz lira aldım. Bak iki buçuk T L gördün mü?
Bak Allah'ın işine. Hepsi bu mu? yüz yirmi lira.
Ha yüz yirmi lira verdi abi.
Çok verdi be.
Sen yonca, yoncalardaki gibi bunda yonca bulacaksın. Şey bulacaksın.
Yok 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 kardeşim yok.
Çam bulacaksın.
Ben Glover'ları hiçbir şeye değişmem. Ne yapsalar ne etseler onlara erişemezler.
Ama bak bu hızlı yükseliyor. O seksen bir bin, şey sekiz bin yüz mü? Onu hemen atabilir onu.
Şimdi bunun belli bir şeyi var mı?
Neyi var mı? Ya elliden başladı işte Grand.
Grand'ı ni-, Grand'ı niye düşük aldınız?
Müşteri verdi.
Oo, şimdi burayı çekelim o zaman.
Bakalım ne yapacak.
Ne verdi?
beş dolar verdi, otuz tane free game verdi.
Ha, bende de mi dolar? Bu oyunda da mı? Aha mini verdi.
Hani nerede ver?
Aha.
Ha, mini verdi de sadece verdi, görüntü olarak verdi abi.
Ha yani şey olarak beşlerse açar.
Evet aynen öyle.
Hadi bak.
Majörü atsaydı alırdın ama.
Majörü böyle mi atıyor?
Herhalde atar yani.
E hadi bakalım atsın da görelim.
Gerçi sen sevmezsin titremesi yok diye ama
E yok tabii canım, ben sevmiyorum ki. Ne bu lan?
seni titretmesi lazım şöyle.
Ege, Ege, E G T ya, E G T bu ya, bir farkı yok.
Ayaklarının bağını çözmesi lazım değil mi Ahmet abi?
Gideyim yine.
E G T zaten.
Aha yeni oyunlarını getirmişler bak, aynı Glover gibi. İki buçuk lira da var bak, fazla parayı harcama karı, gel burada iki buçuk lira da oyna. Bunlar doymaz zaten, bunlara verdiği versen dünyayı doymazlar bunlar.
Ha. Yok istemem, oynadım tamamdır bugün. Çok şükür olsun. <chuckles>
Bunlar doymaz, doymaz bunlar.
E tamam işte beş, beş T L'den iki buçuğa düşürdün. Daha ne istiyorsun Ahmet abi?
Bunların, bunların şeyi kasaları kör buyu.
Daha bak sana daha ne istiyorum?
Ya öylesine ağlayıp duruyor ya o.
Bunlar hep kendilerine ister. Verin biraz millete oynasın millet.
Hep kendi. E veriyoruz işte. Onun için getirdik makineleri.
Veri vere vere elinize ayağınızı kırdınız.
Ama güzelmiş ha. Fena değil.
Çok güzel yeni ya.
İki buçuk lira işte, otur oyna ya, aynısı yoncaların aynısı işte, al.
Ha vallahi. Aynen. Yok oynamam. Yok bugün
Aha bak iki tane daha atsa açacak.
Sen seversin bunları.
bugün yeter ha. Yarın.
Yok abim yok, bunlar, bunlar tam bir para düzeni.
Yarın. Ama
Ne para düzeni daha içine, içine attın üç yüz lira oldu bin lira.
Vallahi billahi. Yok.
yok da.
Ya inanma ya, yalan diyor ya. bin beş yüz liram vardı baksana, bin otuz lira kalmış.
Bak bunda free var.
Tabii. Bak artı yirmi daha verdi.
yirmi kilo daha verdi.
İnanma bunlara ya, bunlar yalan.
Ne yapıyor ya?
Bunlar
O çanları koymuşlar ya Ekrem'e.
Hele Bülent'in söylediğine hiç inanmam.
Ben bir şey söylüyorsam doğrudur yani. Ben de abartı abartı şu bu olmaz yani.
Yalan ya.
Ne oldu ya?
Ne diyorsam doğrudur ya.
Biz görecek miyiz böyle beş tane açacak mı bize? Bülent açacak mı bize?
Ha ben makinenin yerinde olsam sana açmam.
O süper. Evet, altı yüz yirmi beş değil mi? Ay güzelmiş bunlar da ya.
O bir film hadi.
Bunlar da güzel Fikri.
Neyi güzel ya, bir tane bir tane açmadı ki.
Ama bir şey açmasın.
Ya açar daha dur, yolun başındasın ya.
Bekle bakalım ha.
Daha dur.
Acele etme.
Ya ya şöyle bir açtığını göreyim bir.
Yaşın genç, sana daha neler açacak ya.
Dört tane bak hep.
Bende hazır açılmışı var, onu göstereyim abi. Dün, dün, dün ben kendim oynarken açmıştım yani, onu göstereyim sana.
Ha, göster göster. Git komşuna göster. Bana niye gösterecek?
Ha dün, dün test yaparken ben çektim ya, onu diyorum abi.
Ha, tamam. Yok oğlum yok. Bunlar beni açmadı. Sarmaz beni.
Ve elli tane free game'de iki yüz
Değil
Vallahi
yetmiş beş lira.
aslında.
sarmaz.
Bir çok çabuk oynanan ama
Bu çan için şey yapıyor. Evet evet ama bu çanlar için o. o.
Yo, ben geçen on filide iki yerde yedi yüz
Yok yok.
Ha?
elliyi tuttum.
Ver tabii.
Ben sevdim, sevmiyorum. Nerede bu şey?
Ne istiyorsun abi?
Ha bak o da grandın şeysi.
Bu mu abi? Şeyde oynayayım şu. Bu iki buçuk lira mı?
Bak bak bak.
beş burning mi?
Beş yap bunu.
Yap abi.
Beş yapma, iki buçuk yap. Bir dene de sonra. Oo, grandı da var.
Çek. Çeksene Bülent Grandı.
Çekiyorum abi.
E tektir ama. Ay ne güzelmiş ha.
Bak Allah'ın işine, bak Allah'ın işine daha.
O Grant'tan nereye gelirse gelsin her yerde var yani.
Ee,
Başa ortaya sona gerek yok yani.
ha moru da şeydir mini, mini mavi. Fena değilmiş ya.
Rabia'cığım bunlar tam para düzeni. İnsanları böyle cezbediyor bu.
Gerçek.
Büyük ekran, görüntü güzel.
Ha.
Çanları da koymuşlar.
Hatta eve eve bile şu Kirby'yi ekrandan almak istiyorum ya.
<laughs> Ama boş boş dönüyor.
Tabii ki dönecek boş boş.
Şimdi verir ya toptan ya.
Bok verecek.
Acaba iki buçuk
A, A, Ahmet abiden para alma ihtimalimiz yok bizim ya.
İnanma abim, inanma.
Yok da.
Vallahi inanma.
Ya en son ne zaman aldık ya?
Yalan.
Hep böyle diyor diyor bizi
Yalan.
Geçen hafta.
tokatlayıp gidiyor vallahi maşallah.
Allah'ım sen büyüksün. Duy oğlum duy. Yukarıda duymuyor musun? Duy, duy, duy.
Baş baş
Aha ne oldu şimdi? Spin mi verdi?
Ne bileyim. Yo.
on beş
Yoksa bu oyunda vermez. Ha bunda vermez.
Ha, ha bu diğer oyunların bir değişik versiyonu.
Ya E G T'lerin aynısı çan koymuşlar, Rover'a yapmışlar işte ya.
Aynen. Evet.
Kara gözlü.
şeyden Apex'ten kopya çekmişler biraz.
Haya evet aynen öyle oldu.
Evet. Hadi. Hadi başardın. Ling ling ling.
Bak Allah'ın işine çan çaldı.
Hadi. Allah çok güzelmiş be. Wow.
Papaz çağırdı bizi kiliseye. Papaz kiliseye çağırdı bizi.
<laughs> Aa, ben beğendim.
Ha?
Çanta ben beğendim güzel.
Şimdi böyle çaldığında papaz bizi kiliseye mi çağırdı?
Ama bugün oynamam artık.
Ha kiliseye çağırdı bizi papaz.
Bir şey yok ya.
Bak elli, yirmi beş, yetmiş beş yaptı olsun.
Çaldı ya.
Ha.
Şimdi gören de bir şey zannedecek ya.
Denedin.
Hadi bas şunu abi.
Denedin.
<laughs>
Tamam.
Bak Allah'ın işine.
Ha.
Grand. Abi tane grand attı sana.
Ne oldu şimdi?
Bir şey olmadı.
Ne oldu şimdi?
Ama heyecanlandı.
Bir şey olmadı. Üç tane hak verdi işte.
Ona para vermiyor mu?
Veriyor veriyor.
Ha veriyor. Vermezse
Kaç para kaç para?
Ne kadar acaba iki yüz ellidir bu da yoksa?
kırarım vallahi bunu ben.
Ha, bakalım ne verecek.
Yo yüz yirmi beş.
Yo daha fazla.
Vay daha çalar Fikri zilleri. dokuz.
Three spin. Nedir o? Three spins.
Üç tane de şey verecek.
Ha şey, Glover'daki gibi.
Üç tane spinim var ya, devam et. Aynen.
Bak Allah'ın işine çan çan çan.
Bir de bak on beş yani hepsini doldursan çarpı iki yapıyor.
Ha.
Glover'daki gibi.
Aa. yüz attı Fikri.
Benim bir tane kaldı hepsini doldurmaya anasını satayım.
He, atmadı.
yirmi beş T L'de.
Doğru söylüyor.
Atmadı vallahi.
Ahmet abi, Ahmet abi.
Ne varsa onda var değil.
Bilmiyorum ya.
Bitirdi abi. iki yüz elli açtı.
Bitti mi? E ben alamadım hızımı.
Üç yüz.
Tamam ben sana geri kalan çanları vereceğim abi.
üç yüz elli.
<laughs> Geri kalan çanları ben tamamlarım, sen merak etme abi.
<laughs> E fena vermedi bak.
E ne oldu?
Çok güzel.
Ağladın ağladın. Vallahi ya.
Vallahi güzel.
Oğlum bin beş yüz lirayla oturduk, ağladın ağladın diyorsun.
Zevkliymiş.
Kaç para oldu?
Verdi sana paranı herhalde yine.
Vallahi ben de gideceğim. Ben de köpek yarışı oynadığımda ben de gideceğim ya.
Al. Al. yüz liramı yedi.
E, beş yüz liralık sohbet ettin, bin liralık çay içtin abi.
Bekle bakalım. <laughs>
bin liralık çay, kahve, yemek, memek.
E, yemek de yedin.
Ya, yemek de yedi.
Ulan siz adama suyu bile parayla verirsiniz be.
Ayıpsın.
Ben de gideceğim ya. Köpek köpek yarışı oynadığımda ben de ağlayacağım orada.
Nereye?
Diyeceğim.
Ağla göresin ne güzel olacak. Bak iki yetmiş beş.
Vallahi ağlayınca veriyorlar ya.
Hadi neyse, sevdim bunları. Glover'ları bırakacağım o zaman. Az para gider burada.
Evet.
Ha.
Ama güzelmiş Fikri.
Ha bak. İki tane kaldı. Şu ikisi de dolarsa
Clover başka.
Evet, dolarsa ne olur?
Allah.
Aa.
Double X iki ile mi çarpar?
X üç ile çarpacak. Bu dört hatlı ya bak.
Aa,
Aa.
Bunu üç ile çarpacaktı.
enteresan. Ama bence zevkli yani.
Çok güzel be.
Evet.
Yakala oğlum şimdi görelim bir daha.
Görmedik de buna oturalım da önceden.
Vallahi ya gittik paraları Glover'a soktuk. on iki bin lira, on iki bin lira soktuk be Bülent.
Ya ne sor, kârdasın abi, baktım ben.
Ha sen, sen de A- Ahmet abi takip edin.
Ben bakıp geldim ya. Ahmet abi.
<laughs> Ahmet abi takip edin.
Ahmet abi yemezler abi. Hayvan terli. Gidip baktım da geldim.
Oğlum iki yüz kişi var bunun içinde.
Dikkat et de. <laughs> Takiptesin.
Hep beni mi takip ediyorsun?
E, tabii. Ben müdür, müdür olmak kolay mı?
Sen, ay.
Ne zannettin? Herkesi takip ediyorum ben. Zaten zararda olduğunu gördüm. Sen yanıma hayatta yaklaşma.
Kendi ben söyle.
Selam bile vermiyorum. Bu kim ya?
Ben söyleyeyim. Önce oradan bakacak
Ha.
Tam Lefkoşa'dan buraya geliyoruz buraya.
sistemden.
Bilgi işleme söylesene benim şeyimi açsınlar.
Bu, bunun için mi?
Ha?
Viva'ya geliyoruz. En iyi
Bülent.
Eyvallah, sağ ol.
gazino yine burası ya.
Bülent.
Teşekkürler, sağ olasın.
Bilgi işleme söyle benim kartı birazcık açsınlar oynayıp ondan sonra kapatırsın.
Yanlış yapmışlar. Çok açmışlar abi.
<laughs> Bugün açtılar.
Yine açıyor açıyor bir şeyler veriyor.
Evet evet teşekkür ederim. Sağ ol. Ayaklarına sağlık senin de kardeşim.
Bak be miniciye be.
Yani güzel bence.
Güzel renkçikler ha.
Tamam.
Ha.
Nereden bulmuş bu adam bunu ya? Kim yaptı bunu?
Tabii verdi ya güzel renkçikler.
Hakikaten güzel.
Ne kadar şirin makine. Alın, alınca böyle.
Şimdi verince çözecek.
Alınca böyle abi.
İnanma abi ya, inanma. bin beş yüz lirayla oynuyorum, alınca alınca diyor daha.
Ama şey, fena değil.
Salıncak olduk burada da.
Fena değil.
Alınca alınca diyor. Salınca.
Fena değil. Coverlar da güzel.
Bak ya Glover'lar. Glover'lar gibi değil ya. İnanma sen.
Ara, arada oyna, oynayabilirim Ne be?
Ya.
Bak bak beyefendiye de on iki buçuktan
Bunlara geleceğim. Param olmadığında iki buçuk lirada oturup oynayacağım.
Burada iki buçuk lira var.
Ha.
Evet. Ama atınca atıyor.
Senin paranın olmama ihtimali yok ki. Her gün bizden alıyorsun abi.
Yani bunlar tam senin oyununa iki buçuk lira. Otur burada oyalan.
Evet. Aynen öyle. Yarın bunları deneyeyim.
Vallahi. Hiç şeye gitme Glover'lara.
Yarın niye? Al şunu, para versin oynayalım ya.
Yo bugün. Yo yep bu şeken oynamam Bülent Bey. Kaç gecedir ben hep veririm.
İnanma sen buna. İnanma. İnanma.
Oynamam.
Bu cebimizdeki parayı almaya çalışıyor. Bak be, bir tane daha açsa açacaktı değil mi?
He, ilk defa kazandım bugün.
Yani.
E bunun da grandı fena değil ha. yüz elli iki.
Bülent bu ne?
O normal bonusun içine gelirse ne gelirse gelsin iki ile çarpıyor.
Ha.
Enteresan. Hadi be.
Yapma be.
İki buçuk oyna.
Yenge karışma, beşle
İki buçukta para yok ya.
Yok da.
kazandı.
Hani.
İki buçukta para yok, vermiyor.
Peki ben açık.
Sen iki buçukta kaybetmedin mi parayı? Ha sen kârdasın. Sen de kârda. Karı koca maşallahınız var yani.
Vallahi. Aman deme, iki aydır.
Kuruduk.
İki
Maşallah.
Kuruduk artık.
aydır ben <laughs> hiç oynamadım bile.
Dur.
İlk defa bugün oynadım.
Tamam madem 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 söyledi artık ayvayı yedik. Bu bitsin kalkacağım kaçacağım zaten.
Ama
Yok bitmesin abi. <laughs>
<laughs>
bir yıl aylardan sonra ilk defa kâra geçtim.
Bak şu araya portakal atsa.
Zaten kasino olarak size çalışıyoruz ya.
Vallahi.
Tabii canım tabii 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 tabii.
Çok.
Bir hesap açtım şeyde bankada. Viva'nın verdikleri diye ortağız Viva'yla.
Hadi be bir şey atsa.
Yok ya bir verdi işte göstermelik bize. Şimdi ondan sonra temizleyeceğim.
Ama benim daha makineler yenidir.
Bence verecek.
Çok oynanmadı. Acaba biz alıştık arada titrer ya, onlar güzel. Bunlarda titreme mitreme de yok.
Bunda koltuklara titreme koyacağım.
<laughs> Masaj yapın bize lütfen.
Bak yedili yukarıda olsa yakalayacak ne güzel verecek.
Kolumuz kasıldı.
Aynen öyle.
Ama
Sırtımız, kolumuz şey ağrıdı. Nasıl bağladı?
Benimki de hep iki buçuk. Hiç yok.
gördün mü iki buçuk lirada ne atıyor?
Senin makineyi açıldı aslında, iyi.
Eski Glover'lar gibi.
Yok, açık güzel açıyor ama hep iki buçuk.
Eski Glover'lar gibi iki buçuk lira niye oynayayım ki ben? Ha bitirdi.
On yedi lira.
Bir tane atmadı gördün mü?
Beşle başladı, beşle bitirdi.
Yok, gözünü seveyim doktoru.
Doktor?
Clover'daki doktor. En güzel o.
Profesör, profesör.
Profesör. Ve kitaplar. Oynatır en azından.
Hadi Ahmet abi bir tane daha bul da bari kapatalım yani.
Hadi be. Peki bu oyunda mı vermez? Oyun mu değişsen?
Bu oyun verdi zaten.
Öyle mi?
Normalde.
Otuzda değil. <laughs>
Sen kaçla başladın?
Ben bin lirayla oynuyorum.
Efendim? Yo, söylemedim.
Bülent çaldı Bülent.
Ne var?
Papaz çağırıyor.
Ha, tamam, hemen geliyorum ben.
Ama beş lira. Mini atı. Mini mini mini.
İki tane mini at.
elli elli yüz T L. Ay ne güzel renkler. Bayıldım.
Bak Allah'ın işine bak.
Tabii bayılırsın.
Güzel ha.
<laughs> Güzel.
Renkler çok hoş.
Renkleri çok güzel ya.
Gerçekten güzel ama. Hem şey de gözü de yormaz aslında. Büyük ekran ya. Ha, al.
yüz on, yüz yirmi, yüz otuz lira.
Neyse, evet Ahmet abi şansın bol olsun. Ee, bugün, bugün fazla bir para almayın bizden yani.
Teşekkür ederim.
Her gün al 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 nereye kadar abi?
Teşekkür ederim Bülent.
Hadi şansın bol olsun. Ne kadar verdi? yüz otuz. Görüşmek üzere.
Recai Bey'e söyle hazırla, hazırlasın benim şeyi.
Şey, parayı mı?
Çantayı.
Maçsayı.
Tamam.
Mutlu
Ne oldu? bin iki yüz. İyi, tamam.
Ha, akmazsa damlar.
Evet, şansın bol olsun. Ben kaçar abi.
<laughs>
Güle güle Bülent'ciğim. Çok bile kaldı.
Gerçi yan tarafta da güzel bir ekran var ama.
Ama bak bence devam edin. yüz yirmi beş. Ama on iki buçuk.
Ha, bir daha yakaladım.
Ah bir daha yakaladık.
Fark
Mini
Ne yapalım?
etmen açtığında çünkü o mini mini şey değil ya.
elli lira. Ne? Ama elli T L.
Tam gidiyordum bari.
Fark etmem.
Şunu da alalım.
Heh. beş lirada oyun oynuyoruz, miniye bak elli lira.
Aa, onda, onda
Anladın mı?
E beş lirada.
ne kadar mini yüz.
Oğlum beş lirada mini kaç para o bu tarafta biliyor musun?
yüz.
yüz lira.
Öbür taraf derken?
Glover'larda.
Ama siz burada şey
Ha, öbür taraf.
Ya.
oynuyorsunuz. Bir şey line oynuyorsunuz.
Ne?
İki line alıp beş lirayla oynayın. O zaman yükseliyor.
Nasıl alacağım? Tarif etmiyor ki bunlar bize.
Bak burada bir line oynuyorsunuz, beş lirayla oynuyorsunuz.
E şimdi
Ama bu oyun
Tamam, geçti artık.
olmaz. Bitti bitti sonra.
geç, geç. Aynı yani, ötekinden de bir farkı yok bunun da.
Bu kadar.
Evet, şansın bol olsun abi, ben kaçtım.